Sigarayı zihin yoluyla bırakmak, özellikle zihinsel disiplin ve motivasyon gerektiren bir süreçtir. Ancak, zihinsel stratejiler ve desteklerle bu süreç daha yönetilebilir hale gelebilir. İşte size bazı öneriler. Motivasyonunuzu yükseltmek. Sigarayı bırakmanın size ne gibi faydalar sağlayacağını sürekli hatırlayın. Daha sağlıklı bir yaşam, daha fazla enerji, para tasarrufu gibi nedenler motivasyonunuzu artırabilir. Zihinsel programlama, kendinize, ben sigarayı bırakabilirim gibi olumlu telkinlerde bulunun. Bu tür düşünceler, bilinçaltınızı etkileyerek bırakma sürecinizi kolaylaştırabilir. Stres yönetimi. Sigarayı sıklıkla stresle başa çıkma mekanizması olarak kullanan kişiler için stres yönetimi tekniklerini öğrenmek önemlidir. Yoga, meditasyon veya derin nefes alma gibi yöntemler size yardımcı olabilir. Dikkat dağıtma teknikleri, sigara isteği duyduğunuzda dikkatinizi başka bir şeye yöneltmeye çalışın. Bir kitap okumak, müzik dinlemek veya kısa bir yürüyüş yapmak gibi aktiviteler size iyi gelebilir. Profesyonel yardım, psikolog veya bir sigarayı bırakma uzmanından destek almak, zihinsel süreçleri daha iyi anlamanıza ve yönetmenize yardımcı olabilir. Destek grupları, benzer durumdaki insanlarla bir araya gelerek deneyimlerinizi paylaşmak ve birbirinizi motive etmekte faydalı olabilir. Hipnoz, bazı kişiler hipnoz seanslarıyla sigarayı bırakmada başarılı sonuçlar elde ederler. Unutmayın, sigarayı bırakmak zorlu bir süreçtir ve sabır gerektirir. Tekrarlayan istekler yaşamanız normaldir. Bu durumları başarısızlık olarak değil, yeni bir öğrenme süreci olarak değerlendirmek önemlidir. Ek bilgi.